Oy.
Hmm.
Öl lan gari. <laughs>
Baba sen ne yapıyorsun ya?
Bu, bu Lee Sin Türk mü?
Beş.
Bu ne yapıyor ya? Şu uzun kürek beni mahvet. Yat lan aşağıya.
上に上がりゃ関係ねえ。ポケモンども。
W gelsin kanka.
Gerek mi var reis?
Yat oğlum de.
Yine dakika iki top open oldu.
Aynen.
間違いなく黄色い閃光だろ。なら逃げるって相場が決まってるぞ。
Kanser olmaya gerek.
Veledi zina bunlar ya.
Hayır o değil de bu Valorant'ı sarar mı?
Alacak mı?
Ya, bilerek yaptıysa şerefsiz bu arada.
Senden kaçacaksın diye benim Q'mun önüne <laughs> flash attı adam.
Q Aynen. Görüyor bilerek yaptı.
Ben adamı prediklemiş gibi oldum. <laughs> Daha iyi oldu amcaoğlu, boşver.
Yani şey, prediğin prediği.
Ne yapıyorsun hacı, öleceğim.
Aynen. Tamam. Flash'ı var mı?
En son pingi vardı da düzeldi mi?
Flash'ı var abi.
Artık yok.
Artık yok. Aman koyayım, Q bitti ki.
<laughs>
Base attırtmayacak değil mi bana it.
Ama o Q'ya gitmeyen Lee Sin de ama ooo.
Onu kestik kestik onu.
Helal abi.
Aha Morgott geldi.
O dilendi bayağı bir orada. Beni öldürün de öyle base atın dedi. Ben onu keserim aga.
Ömür aga ömür. Ben çok gördüm böylelerini.
Ömür abi ömürü yenir yenir.
Ya şey kullanıyor musun sen bilmiyorum da Shift Q yapınca Q'nun menzilini gösteriyor ya.
Yok ben öyle şeyler haram, öyle şeyler kullanmam ben.
Ben öyle ayarladım.
Onu da sen at, ben keseyim. Atabiliyor musun?
Levelime bak atabiliyorsun.
Ben de kullanmıyorum da bazen öyle hoşuma gidiyor. Sırf hani bakmak için. Yani Q'nun menzilini zaten biliyorum.
Yatın oğlum aşağıya.
Gel buraya.
W.
W yok.
<laughs>
Aga be.
Adam
Adam çıkartmadı.
Ulti bile atmadı lan adam, asist alamadı ulti atacak diye. La Lee Sin haklı alacak dedi.
Adama flash'ım var zannediyorum. Buradan şuraya üç hit yedim. <laughs> Yalandan.
Zilean'ı hangisi Allah acaba onun?
<laughs> Dünkü şey aklıma geldi ya.
Bir de zırh ayakkabı çalışıyor.
Kim aldı bu amı listasını yazdı diye bir öldükten sonra.
<laughs> Aynen. Kim aldıysa kendi de oynayamıyor yazıyor öyle.
<laughs> Aynen.
<laughs> Noob ya bunlar.
Peki agam öldü galiba.
Anladım. Ne burada diye.
Bak şu an şöyleyim bak. Ah, iptal etmişim ya emojiyi kör eden emoji var.
Ay.
Ay. Neyse enti enti.
Sola,
Mide geliyorum
Görmedin görmedin.
sola S S.
mide.
Gel abi. Abi ultisi yok bu arada.
Aa inseğim var.
Şunun.
Attım ona insek. Bir anda.
Hangisinin yok yok.
Şunun ultisi yok.
Kemal bir yaklaş bir adım. Yarım saattir spamlıyorum.
Ignite attığımda yok abi şunda.
Kes bunu kes sen.
W var. Hı, nasıl?
Sen kes abi.
Acının. Atıyorum.
Flash'ım gelecek az sonra. Bir Fesat on the beach
Benim ulti yok ya.
Bir dakika atacağım şimdi.
yeraltı bilmem ne yaparız.
Onun ultisi var abi.
Hadi bir. Peki N T diyebilir miyiz?
N T diyelim ya buna.
İşte.
Büyük N T hem bir de.
Attım acı.
Sağlam.
Dur.
Ay.
Sadece ben
Ha, ben bunu kestim ya.
Double atayım.
Dur bekle. Kes kes ya.
Ultisi varmış ya.
Kes hadi kes. Dur oğlum.
Helal abi.
Nice.
Yat oğlum aşağıya.
Çok easy olmadı mı ya? Fazla easy oldu sanki.
Yat oğlum sen de.
Biraz öyle oldu.
Dilenmen. Zilinler kötü bir tercih bence.
Ultisi var.
Adamın ilk temine baksana. O acının tatlı tebessümü.
Evet.
Uy. Lan bu adam bu oyunu oynuyor ya, lanet olsun.
Adam ne olduğunu şaşırdı.
Aa, ben ölüyorum. İzle montak geliyor.
Aynen öyle.
İzle montak geliyor. Geldi.
Bakıyorsun bakıyorsun. Oy.
Oy.
<laughs> Sayın ama.
Montagül felfecir. Felfecir on the beach.
Olmadı ya, olmadı. Beceremedik.
Kemal abi kestiğinde bir
Başaramadık aynen.
തുറകളിൽ നിന്നൊരു തുകിലടി മേളത്തായമ്പകയുടെ ചമ്പടമൊഴുകി കന്നാലികളുടെ കാലിത്തട്ടകളിടയിടയൊഴുകി തികുലുകൾ ഒഴുകി അത്തിമരത്തിൻ കീഴെ.
Öldüm lan. Gel gel biz haber olmayan birine yapalım.
Yok yok.
En de, en de gibi fake
Aynen aynen.
Ana
oluyor. Ben sevmem öyle işleri.
sıçtı.
Ben geldim geldim. Geldim mantarı çek. Kes onu abi.
Yat oğlum yere.
Bir dakika.
Hayır W.
Oy.
Gel sen.
Hayır abi. Ha.
Bir dakika. Onu keseceğim ben bu arada.
Lan flash'ı koydu cayradı ben.
İzle abi. Kesemedim lan.
Oy, o flash W bile yeterdi boşver.
<laughs>
Yaklaşımını gösterdi.
Bekle. Lan abi.
Ya.
Ay.
Seni satan Allah belasını versin.
Lan.
Şunu sa- kesmesenize, bu adam bilerek kalmıyor.
Ay.
Enerji var ya.
Oy.
Oha.
Oy.
Öl lan gari. <laughs>
Kemal sen ne yapıyorsun ya?
Bu, bu Lee Sin Türk mü?
Kanka ben izlerken anlayamadım ne olduğunu bu arada.
Leesin Türk olsa beğenirdim.
Ulan İngiliz olsa be- beğenirdiniz.
Beleş
Aha. Çocuk işte yani. Kendini deliye vuruyor gibi.
Oğlum bunlar kendini deliliğe mi vuruyor?
Abi işte bir milyon, üç milyon, sekiz milyon linksinden toplanınca adamlar oyun başlamadan deliriyor zaten.
Aynen.
Bu sırada iki yüz elli K olan ben.
yüz K olan ben.
<laughs>
yüz yirmi sekiz K olan ben.
Aga be.
Kasa oynadığım zaman da Lee Sin kassam bir şeyler olurdu bana.
Kanka yaklaşsana. Totem harcamayın.
Aha da attım adamı. Uf.
Aman aman abi geometri hocaları bu kadar
Kalin.
Allah.
hesaplayamaz ha. Şey değil mi?
elli altı oldu ortalık gene.
Adamlar, adamlar top ya. Nerede topu?
Orada birleştiler. Üçgenin birleşme noktası gibi oldu orası.
Hmm. <laughs>
Onlar bilerek base'den mi çıktı?
Helal.
Bir farma bak. Bordo bereli gibi çıktı ya.
<laughs> Kötülerin dostu, iyilerin düşmanı farm.
Bugün zaferi hak etmedim. Rakiplerimi
Öldü.
Abi. Ölmeyeceğim, izle. Yapacağım işte. Geldi mi? Ya
Ah be.
Büyük N T diyebiliriz.
<laughs> ya. Abi.
Büyük N T.
Ya an.
B N T de senden.
Tamam abi. Tamam, boş verin.
<laughs> Kapat kapat.
Ben ben oynamıyorum.
Kapat.
Abi senin için üç tur attım.
Beni öldürecek bu.
Artık.
Oğlum geldim kanka bir anda döndük. Ultim yok ama olsun.
Yaptığım hata sonundur. Sessiz adımlar.
Sal
Kemal abi orayı
Ya abi.
dilensin, sal dilensin.
Allah'tan Queen almadılar karşıya yani. Şükür ediyorum şeye.
Kemal abi orayı görmemişsen.
Orayı görmemiş sayıyorum. Önemli değil ya.
Beni gördü artık yani.
Denemeden öğrenilmez mi?
Azim, güç, irade, dayanıklılık.
Hırs, irade. Aynen.
Yap.
Bilgi, deneyim, disiplin.
Saat sekiz buçuk. Adam akşam giririm abi yazmış.
Ara.
Geçici tayfa demek ki. Ya
Attım vallahi, yaptım sonunda bir şey. Ama şuraya attım.
Helal lan.
güzel lan sana.
Q Q item ulti mi?
He. Bak şimdi.
Yo, onu yapamayanlar da var.
Ben
O- Oy vallahi. Yo, W var mı bana?
Vallahi hiçbir şey yok. Enerjisizlikten ölüyoruz. Bu ne yapıyorlar?
Ya benim enişte gelmiş karşıya ya.
Aynen bak oradayım. Bak oradayım şu an.
Ha buna vurmuyorduk değil mi?
Buraya son artık.
Yok
<laughs> Artık vuruyoruz.
Oy. Aynen.
<laughs>
Yok şuydu zaten de.
İnşallah Allah.
Kendine hakim olursan rakibe de hakim olursun.
İlk elin günahı yoktur.
Ah be. Ah be
Hayır abi adama T T'den girdik. Tamam onu sal sal sal.
Geliyoruz geliyoruz. Yıkım ekibi geliyor. Bu ne yapıyor ya? Şu uzun kürek beni mahvetti. Yat lan aşağıya.
Kemal.
Montajı başlayalım yani.
Kemal sen ne yapıyorsun?
Dene dene.
Bir oradasın bir buradasın hop.
Abi gelin bunu keselim ya.
Hop bir oradayım bir buradayım. Hareketi bu.
Buradayım. Tamam da niye oradasın?
四代目、貴様わし以上の春心使いよの。
All around my room, my world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
四代目。